Peki ben bir şey soracağım sana Özgürcan.
Sor.
Ee, yönetim Ekuban'ın menajerine yedi milyon euro getir istediğin takıma git dedi mi?
Onlara öyle bir şey ben diyeceğini çok düş. Yani bunu şöyle bir şey aslında. Her oyuncu için böyle bir miktar paralar belirleniyor. Ama Trabzonspor Kulübü maalesef bu e, şeylerde kararından çok vazgeçiyor. Mesela Uğurcan için net bildiğim bilgi, Uğurcan'a şu kadar para gelsin gitsin de. Uğurcan'a o para geldi ama gitmedi. Sonra o para gelmedi. E, Ekuban için böyle bir şey dendiğini bilgi almadım, haber almadım. E, ve böyle bir görüşme olduğunu da çok bilmiyorum. E, yedi milyon euronun da bence kabul edilmesi gerekiyor ama başkanın yedi milyon euroyu kabul edeceğini hiç düşünmüyorum. E, şu an Ekuban'ı çok eleştiriyoruz ama Trabzonspor Kulübü Ekuban'ı daha farklı bir yere koyuyor. Yani ben nereden biliyorum bunu? Direkt olarak Ekuban'ın menajeriyle konuştum. Direkt telefonda konuştuğumda, plaza konusunu konuştuğumda yani bana e, bunlar söylendi. Ekuban'dan çok daha yüksek ücretler beklendiğini, hatta Ekuban'la bir şampiyonluk yaşan, yaşanmasını, yani şampiyon kadronun içinde Ekuban olması isteniyor. Öyle bir plan kuruluyor. Zaten sen şimdi Marlon, senin sağ ve sol beki iki adam ilk on bire gerekiyor. Orta sahaya bir adam gerekiyor. Forvet'e bir adam gerekiyor. dört ilk on bir oyuncusu. Hadi Ekuban'ı da yollayalım beş. Nwakaeme'yi de yollayalım altı. E kalecin gidiyor yedi. E herkesi yolladık. Yeni bir kadro kurduk. O yüzden Ekuban'a yedi milyon euroyu bırakmazlar. Ama sözleşme olayında da bir e, sıkıntı var. Sözleşme taraf olayında da iki taraflı bir sıkıntı var. Trabzonspor yönetimi sözleşme olayında cebine akrep giriyor. Onu da anlayış gösteriyorum. Yani para saçamayız. Fakat sen Yunus Mallı'ya verdiğin ücreti verdikten sonra ben Ekuban'a hak veriyorum ki Ekuban'daki şu an temel sorun Yunus Mallı'nın ücreti. Şu an bir Allah'ın kulu gazeteci yazmadı. Bir Allah'ın kulu gündeme getirmedi. Ben diyorum size bunu. Gidin Yunus Mallı'nın imza parası dahil. Bölün hepsini. Her şeyi üst üste koyun. Galiba Nwakaeme'ye geçiyor.